Eğer bu akşama kadar kimin bilgi sızdırdığını öğrenemezsen bu birimi dağıtacağım. Evet, emniyete söyleyeceğim. Buraya yeni polisler alacağım. Ve çalışan tüm personeli de izne çıkaracağım.
Hiçbir şey çıkmıyor. Bana biraz daha zaman verin.
Ela Hanım, misafiriniz var.
Ela'cığım, nasılsın? <laughs> Ben Cenk, Ela'nın arkadaşıyım. Londra'dan gelmişken onu görmeden edemedim.
Hoş geldiniz. Ama gördüğüm kadarıyla Ela Hanım sizi görünce şaşırdı biraz.
O bilir, ben sürprizleri çok severim. Abisinden öğrendim burayı.
Öyle mi? Abiniz olduğunu bilmiyordum.
O yurt dışındaydı, yeni döndü.
Peki. Tekrar hoş geldiniz. Siz sohbetinize bakın, ben de işime bakayım. Ela Hanım, o iş sende, ona göre.
Ne yapıyorsun? Ne işin var burada?
Şu meşhur birimi bir göreyim dedim. Bir de Müsteşar Bey'den sonra bizim dosyayla kim ilgileniyor? Onu öğreneceğim.
Efendim?
Amirim, hastanede kimi görevlendirdiyseniz hemen ameliyatı durdursunlar. MKC'yi öldürecekler.
Ne? Ne diyorsun lan sen? Nasıl öldürecekler oğlum? Bir kamyon adam yığdım ben oraya.
Ameliyata giren birisi çok acil.
Allah Allah. Ne oluyor ya? Lan açsana lan.
Ameliyat birazdan başlamak üzere. Şimdilik herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Ben telefonu kapattıktan sonra jammer devreye girecek ve hastanede bir süreliğine telefonlar kesilecek. Hı hı, tamam. Ben size bilgi vereceğim.
Tamam Kaan'cığım, tamam merak etme. Bir şey yok oğlum. Tamam, çıkınca ilk sana haber vereceğim, tamam mı? Tamam mı oğlum? Alo. Kaan. Aa. Hat gitti.
Başlamış mıdır ameliyat?
Buyurun Başhekim Bey. Ameliyat başlamak üzereydi, emin misiniz? Tamamen durdurmalarını söylüyorum. Benim çok acil içeri girmem gerekiyor.
Tabii, buyurun. Bir saniye. Evet, ameliyat durduruldu başhekim bey.
Senden kendi hayatına karşılık başkasının hayatını istiyoruz.
Arkadaşlar başlayalım.
Sen mert, cesur bir çocuksun. Bundan sonra karın da kardeşin de benim kızlarımdır. Oğlunsa torunum.
Şimdi size maskeyi takacağım. Onunla birlikte narkozu vereceğim. Benimle birlikte ondan geriye saymanızı isteyeceğim.
Sen kahramansın, sana hiçbir şey olmaz. Biz konuştuk bunu, kahramanlara bir şey olmaz. Asla.
Şimdi birlikte sayacağız. 10, 9,
8,
7,
6.
Sakın, sakın. Kaldır, kaldır elleri, kaldır.
5.
Çıkın dışarı, dokunma, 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 dokunma. Çık, çık, çık. Çık. Çıkın dışarı polis. İyi misin?
Barca. Ne oluyor?
Seni masada bırakacaklardı.
Cidden mi?
Aramızda bir köstebek var. Patrona ulaştım. Patronun en yakınına ulaştım.
Barca ya, yağmurlar nerede?
Düşünme şimdi bunları. Direkt buraya geldim, yanına geldim.
Kaçarken yakaladık adamı. Narkoz uzmanıymış.
Emniyete götürün.
Volkan? Barca telefonu ver.
Çekmiyor burada, çekmiyor.
Ver, ver, ver.
Çekmiyor.
Köstebek ha?
Barca bu iş böyle olmayacak. Ben gidiyorum. Böyle olmayacak. Amerika'ya gideyim. Orada bu işi halledeyim. Ve döneyim. Sen de biliyorsun çok tehlikeli. Yağmur için, Kaan için, herkes için çok tehlikeli. Kimsenin haberi olmayacak. Sadece sen bileceksin. Ama gideyim.
Hala hat yok ya. Kaan aradıysa şimdi delirmiştir.
Bu da çekmiyor. Ben dayanamayacağım, gidip bakacağım.
Ah hemşire hanım, eşim ameliyat devam ediyor mu? Çıktı mı?
Her şey yolunda, sakin olun. Ben sizi haberdar edeceğim.
Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.